Herkese merhaba arkadaşlar. Yüksel Oyunda kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar çok sessiz oluyoruz. Granny'e şaka yapmaya gidiyoruz. Aa, o da ne? Piggy'nin kapısının önünde birisi var arkadaşlar. Hemen yaklaşalım arkadaşlar. Kim acaba o?
Ay kapıda kilitli, nasıl gireceğim ya ben? Aa! Ay Yüksel sen mi geldin ya?
Crazy ne yapıyorsun sen burada?
Ya Piggy benim slime'larımı almış. Ben de onları kurtarmaya geldim.
Aa, Piggy mi aldı?
Evet.
E nasıl kurtaracaksın sen? Kurtaramazsın böyle tek başına.
Kurtarırım ben.
Emin misin?
Eminim ben kurtarırım.
Bak diyeceğim, bunun sopası var ama.
Olsun.
Bak bu böyle olmaz. İstersen ben sana yardım edeyim. Ne dersin?
Hmm, olur.
Olur mu?
Olur.
Tamam, tamam o zaman. Bu şemsiye nedir ya?
Ya ondan saklamak için şemsiye kullandık.
He, anladım. Tamam. Buna bizim ihtiyacımız yok ama, tamam mı? Bunu bırakalım.
Tamam.
Şimdi senin slime'larını kurtarmanın yollarını bulalım. Kapı kilitli mi?
Evet kapı kilitli.
Gel gel. Ben başka yol biliyorum, gel. Gel. Saklan şuraya, saklan oraya.
Ölecek ya.
Gördün mü? Ben bütün yolları biliyorum. Bakalım Piggy nerede? <gasps> Piggy orada.
Ne oldu, ne oldu?
Sus, sus.
Ay.
<gasps> Dikiliyor orada. Bak Crazy, şimdi şöyle bir şey yapıyoruz, tamam mı? Bir plan, bir plan yapıyoruz seninle.
Tamam.
Sen burada bekliyorsun. Ben on dakika içerisinde, tamam mı? Senin slime'larını kurtarıp geleceğim.
Tamam tamam.
Dur, dur bir dakika, şöyle bir şey yalnız. Ben on dakika içerisinde eğer buraya gelemezsem, tamam mı?
Ay.
Sen beni kurtarmaya gelirsen anla yani.
Tamam.
Benim başım belada demektir, tamam mı?
Tamam Yüksel, tamam tamam.
Hadi şimdi şöyle ben gidiyorum, ses ol, ses ol.
Dikkatli git. Sakın beni unutma.
Ah, ah, Piggy yok orada, merak etme. Seni de kurtaracağım burada. Sen sadece burada beni bekle, tamam mı?
Tamam tamam. Ay.
Ah, nereye çıktı bu? Yukarı mı çıktı acaba? Piggy odaya girdi. Piggy burada.
Of! Bu şekilde Yüksel'i beklemekten çok sıkıldım. Ya daha on dakikada olmadı ama ne yapabilirim ki?
Evet. Slime'lar burada olabilir mi acaba? Evet. Piggy arkadaşlar karşı odada.
Sonuçta onlar benim slime'ım değil mi? Ben de gidip hemen onları kurtarmam gerek.
Bu odada yok. Hemen üst kattaki odalara bakmam lazım.
Galiba üst kata çıktılar. Of ya, burada da bir sürü kapı var. Acaba hangisinde? Ben en iyisi bir buraya gireyim de.
Oh be. Burada yok. Ah! O da ne? Slime'ları buldum. Crazy'nin slime'larını buldum. Şimdi nasıl alacağım? Bunda elektrik vardı bildiğim kadarıyla. Çok dikkatli olmam lazım. Hah! Bu ses de neydi ya? Şu kutudan ses geldi ya. Kim var acaba? Biri mi var arkadaşlar? O da ne? Bu evde kaç tane piggy var ya, anlayamadım ben. Uyuyor mu? Niye öyle durdu şimdi? Anlamadım ben ya. Bir daha bakacağım ben ya. Burası onun anlamadım. Dinlenme yeri mi? Uyku yeri mi? İlk defa böyle bir şey gördüm ben ya. Neyse, uyanmadan ben slime'ları kurtarmaya çalışacağım. Uyanmaz inşallah. Evet. Son bir tane kaldı. Çok iyi. Bu da kurtardım. Evet. Galiba dört tane. Dördünü de kurtardım. Gizlice çıkmam lazım buradan. Şimdi Crazy'nin yanına gideceğim. Piggy buradaydı galiba. İçeriden tuhaf tuhaf sesler geliyor ya. Anlamadım ben şimdi. Kurtardım, kurtardım. Slime'ları kurtardım. Crazy, Crazy. <gasps> Crazy nerede? Aman Allah'ım, ne oluyor ya? Beni dinlemedi mi yoksa bu? Piggy mi yakaladı acaba onu ya? Üf. Slime'larını kurtardık şimdi. Crazy'yi kurtarmam lazım.
Galiba Crazy Piggy yakaladı. Acaba hangi odada ya? Acaba bu odada olabilir mi? Crazy, Crazy. Dur korkma. Ne arıyorsun sen burada? Niye dinlemedin beni?
Ya orada seni beklemekten sıkıldım, ben senin arkandan geldim işte ya.
Anladım bak gördün mü? Piggy seni bayıltmış. Şimdi sessizce aşağı iniyoruz, tamam mı?
Tamam.
Gel. Merak etme, slime'larını da kurtardım senin.
Tamam tamam.
Gel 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 gel.
Dur bir dakika, dur bir dakika. Bütün slime'ları aldın değil mi?
Ne oldu? Aldım aldım merak et.
Eksik yok.
Yok dördünü de kurtardım. Gel sen. Gel dikkatli inelim, tamam mı?
Tamam.
Galiba üst katta. Çabuk gel çabuk gel çabuk gel. Çabuk gel çabuk.
Geldim geldim. Hey, slime'lar nerede?
Ne oldu?
Slime'ları almadan nereye gidiyorsun?
Ya burada. Gel gel burada mutfakta gel.
Ay bir an almadın zannettim ya.
Bak. Gördün mü? Bunlar değil mi?
Hepsi burada. Ay güzel slime'larım.
Al al. Hadi hadi şimdi sessizce çıkıyoruz.
Ay.
Gel.
Hadi çıkalım çıkalım.